Bayır Mahalle, Yeni Mahalle ve Atatürk Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi. Kentsel dönüşümde önemli alanlarımızdan bir tanesi Bayır Mahallesi, Yeni Mahalle ve Atatürk Mahallesi'nde olacaktır. Karabüklülere pek çok alternatif daire seçeneği, geniş caddeler ve sosyal yaşam alanları sunan projemiz, şehrimizde konut anlayışını da bir adım öteye taşımış olacaktır. Konut ve ticaret bloklarının birlikte düzenlendiği, yol kotunda yer alan ticaret birimleri ile ortak kullanımın ve yaya sirkülasyonunun sürekliliğinin sağlanmasının hedeflendiği, ada bazlı yapılaşma tasarımın ana çıkış noktasıdır. Proje alanı yüz altmış bin metrekare, on adet konut adası, on adet yapı adası, beş yüz adet konut, iki yüz yirmi bir adet iş yeri, yaşlı bakım evi, yirmi dört bin metrekare ofis bloğu, elli odalı otel bloğu, yirmi dört derslikli okul, yedi yüz kişilik cami, iki adet sosyal donatı alanı, yeşil alanlar, oyun alanları, kapalı ve açık otoparklar.
Rafet Vergili, Karabük Belediye Başkanı.